Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben sizlerle çok çok iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah. Bu mübarek günde Berat kandilimiz hepimizin kutlu olsun inşallah. Nice nice kandillere, orucumuz da yaklaştı. Nice nice güzel günlere inşallah hep beraber arkadaşlar. Arkadaşlar bugün etli biber dolması yapacağız. Kıymalı biber dolması yapacağız. Burada 1 kilo 200 gram kadar dolma biber var. Göstereceğim ayıklarken zaten. Kıymalı biber dolması pratik, kolay, hemen çabuk, çabucacık olan tariflerden bir tanesi. Tabii ki biraz zaman alacak, o da normal. Burada yarım kilo kadar pirinç var. Siz daha az kullanabilirsiniz kişiye ve duruma göre. Daha çok kıymalı etli seviyorsanız etini daha çok tutup kıymasını daha az tutabilirsiniz. Ben biraz böyle sevdiğim için böyle yaptım. Siz ona göre kendiniz ayarlarsınız. Burada yarım kilo pirinç var. 300 gram kadar kıyma var. Bunu yarım kilo kadar kıyma içine bir fincan kadar böyle bir normal su bardağı veya onun yarısı kadar pirinç kullanabilirsiniz. Ben size genel olarak söylüyorum. Şimdi diğer malzemelerini koyarak için harcını yapacağız arkadaşlar. 3 tane soğan kıyacağız böyle anne usulü. Şimdi ben bunun kabuklarını böyle soyacağım arkadaşlar. Ondan sonra da kıyacağım. Anne usulü doğrayacağım. Pratik. Siz dediğim gibi nasıl isterseniz doğrayıp yapabilirsiniz. Bunun içine daha fazla da soğan koyabilirsiniz. Genel olarak 3 tane daha büyük soğandan da daha küçükten de koyabilirsiniz. Ben biraz da soğan sarımsak tozu da ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, siz isterseniz çekersiniz soğanları, isterseniz böyle tahtada kıyın. Nasıl isterseniz kıyabilirsiniz. Şöyle anne usulü ben kıyıyorum. Çok büyük büyük, çok küçük küçük sevmiyorum ben öyle. İstiyorsanız da rendeleyebilirsiniz. Tercih sizin. Ben böyle sevdiğim için böyle pratik yapıyorum arkadaşlar. Soğanları doğrayayım. Ondan sonra devam ederiz.
Arkadaşlar 3 tane soğanı doğradım. Siz istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Dediğim gibi salça koyuyorum. Biber salçası da koyabilirsiniz. 2 biber, 2 domates yemek kaşığıyla. Ben şimdi sadece domates salçası koyacağım. Şu anda biber salçası yok diye, kalmadı diye yani. O yüzden dediğim gibi karışık da koyabilirsiniz. Sadece domates salçası da koyabilirsiniz. Koydum 4 kaşık, ona göre bakacağım. Yağ koyacağım. Şöyle bir tahminen bir su bardağı kadar falan koymuş oluyorum. Bir karıştırayım, ona göre ilave edeceğim. Tarifini zaten her zaman için tarifimizi yazıyorum. Şimdi arkadaşlar sarımsak koyuyorum. Daha önceden dövdüm, sulandırdım, tuzlu. Böyle hazır olduğumu çok iyi oluyor. Siz de 3 diş sarımsak veya daha fazla koyabilirsiniz. Bir tane limon suyu kadar koyacağım arkadaşlar. Yarım limon da koyabilirsiniz. Ben daha önceden sıktım arkadaşlar. Limonu böyle 1 kilo kadar falan sıkıyorum veya daha fazla eksik. Güzel, hazır, rahat oluyor. Kırmızı biber koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar. Şöyle açayım. Siz daha acılı seviyorsanız ona göre kırmızı biber kullanabilirsiniz. Nane koyuyorum. Bayağı bol koyuyorum nanesini. Bir çorba kaşığı kadar olur. İçinde kırmızı pul biber de var. Bir çay kaşığı kadar olur. Dediğim gibi acı kullanabilirsiniz siz. Nasıl seviyorsanız. Bir çay kaşığı kadar karabiber, sumak, bir çay kaşığı kadar. Tuz koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar tuz koyuyorum. Şöyle 1, 2, 3 kaşık koyuyorum. Şöyle küçük kaşıkla. Tahminen koyuyorum. Eksikse ilave edeceğim. Şimdi soğan ve sarımsak tozu da koyuyorum. Böyle aroma lezzet veriyor. O yüzden sevdiğim için koyuyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar olur. Soğan sarımsak tozu ayrı bir aroma veriyor. Azıcık da toz şeker koydum arkadaşlar. Şimdi yoğuracağım. Ona göre de bakacağım. Herhangi bir şey gözüme eksik gelirse ilave edeceğim. Çok çekip yapacağımız şeyler var. Allah'ın izniyle beraber sizlerle.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlerin sayesinde kanalımız büyüdü, büyüyor. Daha da büyüyecek. Çevrenize, etrafınıza da önerirseniz çok çok memnun olurum. Göz kararı koyduğum miktarlar iyi gibi gözüküyor. İyice bir yoğurayım ona göre. Arkadaşlar yoğurdum. Çok da güzel oldu. Allah güle güle yiyelim inşallah. Sağlık, sıhhat, afiyet, huzurla. Bu oldu şimdi. Bunu kenara alıyoruz. Dolma biberimizi temizleyelim. Beraber dolduralım. Arkadaşlar burada 1,5 kilo dolma biber var. Siz istediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Biz çok sevdiğimiz için çok yiyoruz. 1,5-2 kilo, en az 1 kilo öyle dolduruyorum ben. Şimdi bu dolma biberlerimizi bu tencereye koyacağım. Ayıklayacağım. İster böyle bıçakla kenarlarını kesin, ister böyle. Arkadaşlar böyle ayıklayabilirsiniz. İsterseniz de bıçakla da ayıklayabilirsiniz. Şöyle çıkarayım ben. Falan şöyle herhangi bir şey varsa temizliyorum. Daha çabuk pişip içine su gidip daha çok pişmesi için böyle yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra böyle içine ayarlıyorum. Veya süzekle de yıkayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Böyle de ayıklayabilirsiniz. Böyle de ayıklayabilirsiniz arkadaşlar. Bazen böyle ayıkladığım zaman içine de koyuyorum. Varsa domates koyabilirsiniz. Yoksa şöyle domates koymazsınız. Üzerine öyle kenarlarından da koyabilirsiniz. Hiç koymazsanız da olur. Böyle ayıkladım. Ondan sonra tekrar böyle yapıyorum. Ondan sonra böyle yapıp bunları da kenara ayırıp bitiriyorum. Arkadaşlar ben dolmada böyle temizliyorum, yıkıyorum, ayıklıyorum. Domates kalmamış. Ondan dolayı üzerine domates koymayacağım. İsterseniz üzerine çıkardığımız üstü var, onu da koyabilirsiniz. Ama ben böyle pratik ayıkladım, üstüne koyacağım. Nasıl dilerseniz. Böyle bir yıkayıp temizleyip ondan sonra tencerenin içine yerleştiriyorum. Pratik, güzel oluyor. İçimizi de ister kaşıkla doldurun, eldivenleyin. Ben böyle dolduracağım pratik arkadaşlar.
Eldiven elimde olduğu için böyle dörtte bir, biraz dörtte bir kalsın. Üstüne birazcık böyle pratik dolduruyorum. Hemen daha vakit almadan daha kolay, çabuk oluyor. Bence siz dilediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Birazcık üstünde boşluk kalacak kadar koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz artacak. Bir şey olmaz. Hemen bir dolma bir şey yaparız onu da. Siz bunun biraz daha işte yarısı kadar da yapabilirsiniz. Daha fazlası kadar da yapabilirsiniz. Ortalama ben bir tencere dolusu olarak yaptım içi. Arttığı zaman hemen bir tane daha dolma ne istiyorsanız yaparsınız. Hazır olmuş olur içi. Ben fazla geldiği zaman hemen atıyorum buzluğa. Ondan sonra üzerine ilave edeceksem ediyorum malzeme. Etmeyeceksem de hemen o kadarcık dolduruyorum. Hazır pratik oluyor sonrası için. Acele bir işim falan olunca veya müsait olmayınca pratik iç hazır olmuş oluyor. O yüzden fazla artarsa bir şey olmaz. Atın buzluğa. Ondan sonra doldurursunuz veya bir şeyleri böyle doldurup hazırlayarak da buzluğa atabilirsiniz. Pişirirsiniz çıkarıp. O yüzden artan hiçbir şey olmaz. Bunun yarısı kadar da dediğim gibi malzemeyi ayarlarsınız. Arkadaşlar ben kenarlarından olan biberleri üstüne koyuyorum. Dediğim gibi domates, dolmanın üstü, ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Şimdi böyle üstüne koyacağım. Koymasanız da bir şey olmaz. Bunun yarısına kadar da şimdi sos yapacağız. Ondan sonra kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte pişireceğiz. Ben biraz çok pişmiş seviyorum. Siz az pişmişlik, ona göre pişme derecesini kendinize göre kapatırsınız. Arkadaşlar suyunu sosunu yapacağız. Bunları da içine şöyle yerleştireyim. Sosunu yapacağız. Görüşürüz. Bir kaşık salça koydum.
Sarımsak suyu koyacağım. Daha önceden dediğim gibi yaptım. Bir kaşık kadar koyuyorum. Rendeleyebilirsiniz de. Birazcık zeytinyağı koyacağım. Ayçiçek yağı. Zeytinyağı da koyabilirsiniz nasıl isterseniz şöyle. Birazcık limon suyu. Şöyle göz kararı. Kendim sıkmıştım. Şimdi biraz baharatlardan koyacağım. Toz kırmızı biber dolmanın içine de koymuştum. Biraz sumak. Biraz karabiber. Biraz da tuz koyuyorum. Şöyle bir kaşık dolusu gibi düşünün. Şöyle. Arkadaşlar tencerenin yarısı kadar olacak. Böyle çırpıyorum. Kabında yaptım bilerek. İçindeki aroması, lezzeti içine gitsin diye. İçin kabında yaptım. Siz isterseniz ayrı da yapabilirsiniz. Tencerenin yarısı kadar bakacağım şimdi. Böyle karıştırıyorum biraz. Böyle döküyorum pratik. Biraz daha su ilave edeceğim. Arkadaşlar birazcık daha su ilave edeceğim. Bakacağım siz de tencerenizin yarısına kadar olduktan sonra ocağa koyacağım. Pişecek. Ondan sonra da görüşürüz. Herkes kendisinin tenceresini ve miktarına göre o kıvamı ayarlar. Yani yarısına kadar olacak şekilde kıvamını ayarlamış olursunuz. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar pişti. Şimdiden ellerinize sağlık. Tabağımıza servise alacağım. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar dolmamız pişti. Ellerinize sağlık. Allah güle güle yemeği nasip etsin. Güzel oldu. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar şu anda çok sıcak olduğu için böyle bu bekleyip dinlenince daha da güzel olacak. Kanalımıza abone olalım, beğenelim, bildirim zilini açalım. O güzel yorumlarınız çok çok önemli. Çevrenize ve arkadaşlarınıza da önerirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.